Her şey yerinde güzel. Gerçekten her şey yerinde güzel.
Kesinlikle öyle. Peki ben şunu sormak istiyorum. Bu enerji nereden geliyor? Bu enerjinin kaynağı ne?
Bu enerjinin kaynağı yüzde yüz doğal beslenme.
Hı hı.
Bol bol su içiyorum. Bir de bende hiçbir kötü alışkanlık yok. Mesela şu anda şu halime baktığınız zaman herkes diyorum ya, ben bile bazen böyle kameranın karşısına geçtiğim zaman kendi videolarımı izliyorum. Lan Erkan, gerçekten sen yabancı birisi olsaydın, böyle bir hareket eden olsa sen de kırık, çatlak, manyak, ya delirmiş mi bu adam derdin diye kendi kendime yargıda bulunuyorum.
Hı hı.
Çünkü ya öyle yapması için adamın ya bir içmesi lazım, ya kafası güzel olması lazım. Zaten büyük ihtimalle herkes de kafası güzel zannediyor. Herkes beni bir şeyler kullanıyor. Ömrüm boyunca asla şükürler olsun hiçbir kötü alışkanlığım yok. Ömrüm boyunca hiç sigara, kötü alışkanlık olayı içmedim. Öteki türlü e, kötü alkolüm de yok. Yalnız beni gören de herkes böyle herhalde içti de geldi. Elhamdülillah sudan hariç hiçbir şey kullanmadım. Yüzde yüz bir enerjimi doğal, doğal beslenmeye borçluyum.
Ay ne kadar kıymetli bir şey bu.
Biraz da Allah vergisi diyelim yani. Allah vergisi.
Allah vergisi. Tabii. Bir...
Allah vergisi yani. Ne yaparsan yap Allah vergisi. Tabii herkes söyler, herkes çalar, herkes o, oynar. Fakat hem çalıp hem söylemek, oynamak o ayrı bir marifet. Beyni üçe bölüyorsun. Şimdi ben bir taraftan orkumu çalarken bir taraftan şarkı söylüyorum. Bir taraftan şarkımı söylerken bir taraftan bir, e, bedensel hareketlerimi yapıyorum. E, tabii kolay değil üçünü birden söyleyip çalmak, nefes nefese. Hani normal şekilde oturduğum yerden çaldığım zaman şarkılar düzgün çıkar. Öteki türlü hem nefes alıyorsun, hem oynuyorsun, hem türkü söylüyorsun. Kolay bir şey değil. Bu da ayrı bir Allah vergisi yani.
Evet. Sizin kendinize has bir tarzınız da var. Hem şarkı söylerken hem dans ederken.
Evet.
Evet. Bu nereden geliyor? Bu e, figürler nereden geliyor? Bu koreografi nereden geliyor?
Biraz önce söyledim, ben alaylıyım, hiç e, bir kişiye örnek alaraktan ya da efendim e, şunun taklidini yaparaktan diye düşünmedim.
Hı hı, evet.
O esnada şarkının ritmine, müziğin duygusuna göre kendime hareket kataraktan e, figürlerimi kendim yaratıyorum yani.
İçinizden geldiği gibi.
İçimden nasıl geldiyse öyle, önceden evde aynanın karşısına geçeyim, oynayayım, edeyim, şudur budur yok. O anda ne yapmam gerekiyorsa onu yapıyorum yani. Zaten önceden çalışmış olsaydım bu kadar rahat olamazdım.
Evet.
Rahat olamazdım. Hatta bir rahatlık deyince şöyle